Efendim?
İyi günler Tijen Hanım.
Siz misiniz Osman Bey?
Bilmeseniz de numaramı şıp diye tanıdınız sesimi. Eğer bugün ev boş olursa karımla oğluma yapacağım sürprizimi.
Ay, ilahi, sabahın bu saatinde bile mani söyleyebiliyorsunuz Osman Bey. <laughs> Bravo size. Şey, e, Nil ve Kemal birazdan çıkacak ama Sultan Hanım evde. E ben de evdeyim.
Aa, üzüldüm. Ee, sürpriz yapamayacak mıyım o zaman? Karımla oğluma kavuşmama gene mi var zaman?
Yo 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 yo, siz üzülmeyin. Ben bulacağım bir yolunu. E, onları çıkartacağım evden, merak etmeyin.
Aa, çok teşekkür ederim. Yalnız Tijen Hanım rica edeyim o anahtarı paspasın altına bırakırsanız inanın bana büyük sevaba girmiş olursunuz.
Tabii, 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 hiç merak etmeyin. Yeter ki siz bir araya gelin Osman Bey.
Çok teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler, iyi günler.
Hiçbir hırsızlığımda bu kadar kolay olmamıştı.
Ay ben ne yapacağım şimdi?
Günaydın.
Günaydın.
Ana, yine terapi mi yaptın?
Torun hani dünyaya gelmeden bizim tatlara bir baksın, farkına varsın dedim.
Her zamanki gibi muhteşem olmuş.
Oy, babanla beraber koca tepsiyi yerdiniz. Ya oğlum dizme boğazına ya. Bu kadar inatçı olmayaydı da burada olup sizinle beraber yiyeydi ha.
Ya hemen bir mani patlatırdı değil mi? Kanat çırpar kuşlar, uçup uçup dallara konar. Özleyenler söyleyebilseler de özlediklerini sevdiklerine, mutlu olurdu insanlar azar azar. <laughs>
Oy, yine gitti ha, gitti. Dünür kurban olayım. Sen ne yiyin içinde bu akıl geliyi gidiyi geliyi gidiyi?
Şaka Sultan Hanım, şaka. Ay şaka da mı yapmayalım ayol? Ee, şey, e, yünlerde indirim varmış biliyor muydunuz siz acaba?
Öyle mi kız, nerede varmış?
Ulus'ta. Ee, Ulus'ta e, bana da e, bahçıvan söyledi. Yani bahçıvanın karısı bahçıvana söylemiş, bahçıvan da beni görünce söyledi. Ayrıca bir alana bir bedava veriyorlarmış.
Vay Kemal, Kemal'im oğlum.
Hı.
Giderken beni de Ulus'a bıraksana. Toruna battaniye başlayacağım, çok gün lazım.
Ya anacığım sen niye zahmet ediyorsun, ben ne istiyorsan gider alırım.
Yok olmaz.
Bebek battaniyesi yumuşak olması lazım. Gideyim bakayım, tarttırayım, bak beğeneyim ha.
Tabii öyle ellemeden hissetmeden alınmaz yün.
Kemal canım geç kalıyoruz.
Tamam.
Anneciğim ellerine sağlık.
Kan olsun, can olsun ha.
E anacığım hadi o zaman sen de üstüne bir şeyler al hadi.
Tamam, tamam.
Güle güle, güle güle, güle güle.
Dünür, bana bak hani sen gönderiyorsun ya telefona adresi bana.
Aa, adresi ben size mesajla yollarım Sultan Hanım. Yeter ki siz gidin, gidin, gidin.
Selametle kal.
Güle güle, güle güle. Ay, oldu bu iş. <laughs>